Günaydın. Saat 9.30 ve ben böyle bir havaya uyandım. Mart gününde. <laughs> İnanılmaz güzel, her yer bembeyaz ve hala kar yağıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hala kar yağıyor. Çok tatlı.
Stabilization.
Merhaba hepinize. Umarım iyi gözüküyorumdur şu anda. Bugün tatlı bir ev vloguyla sizinleyim. Sanırım bugün evde kalıyorum. Bir dakika bunu şu an... Bir dakika durun, daha güzel bir giriş yapabilirim. <laughs> Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Ben iyiyim. <laughs> Çok saçma oluyor şu an. Birkaç merhaba. Utandım ya. Niye utandım bilmiyorum. Kameralardan utandım sanki yıllardır ben değilim vlog çeken. Neyse. Bugün nasıl bir güne uyandık, nasıl bir gün geçiriyoruz biraz bunları anlatayım. Anlattırsam iyi olur. Bugün uyanır uyanmaz sabah derse girdim zaten. Dersten çıktıktan sonra hemen kayda başladım sizinle. Cilt bakımımı, yani sabahki cilt rutinimi sizinle gerçekleştirdik. Daha sonra çok hızlı bir şekilde evi birazcık toparladım. O arada sizi biraz kenara bıraktım. Onu da gösteririm şimdi size. Birazdan ikinci dersim başlamak üzere. İkinci dersim başlamadan önce kendi yemeğimi yapmam lazım. En azından ders başladığında pişsin ki yiyebileyim. Şu anda acıktım birazcık. Saat 4 oluyor. 10 dakikam var. 10 dakikada yemeği ocağa koymam lazım ve gelip dersin başına oturmam lazım. O yüzden çok konuşmaya vaktim yok. Evet. Ne yaptım? Bu kadar süre ne yaptım? <laughs> Neyse gelin hemen yemeği hazırlayalım. Makarna yapmak istiyorum. Beni görebiliyor musunuz? Yarım görüyorsunuz. <laughs> Olsun, şu anda kırmızı mutfağımdayım. Her yerin kırmızılığını anlamışsınızdır. Aslında bu yapacağım yemek çok hızlı olan bir yemek. Güzel bir makarna tarifi. <laughs> İsterseniz siz de yapın. Hemen kettle'ıma suyu koydum. Beni şu an umarım net görebiliyorsunuzdur. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hava karardı biliyorum çünkü sabahtan beri dersteyim gerçekten. <laughs> Bir tane dersi bitirdik, pediatri dersini. Zaten size söylemiştim. Pediatri dersini bitirdik ama pediatriden sonra oftalmoloji dersimiz vardı. Başka bir dersimiz. Hoca bir 40 dakikadır bizi açık bıraktı ama asla gelmedi. Ben de şu anda çıktım. Yeni 35 dakikada gecikmezsin bir derse, değil mi? Neyse, öyle olunca çıktım, herhalde ders iptal oldu, bilmiyorum. Ama bugün 3. dersim olacaktı zaten. Ders adına bayağı yoğun bir gün geçiriyoruz. Neyse, dersten çıktım. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Aslında sınavım var birkaç güne. Ders çalışmam lazım uyumadan önce. Ama ilk önce güzel bir yoga yapmak istiyorum. Çünkü kendime bir yapılacaklar listesi yaptım. Yani kendime bir şey hazırladım. Durun size göstereyim. Bugün böyle bir şey hazırladım kendime. 3 tane alışkanlık koydum kendime. Yani yoga, erken kalkma ve kitap okumayı. Bu bir hafta boyunca yapacağım ve böyle buralara, bu gördüğünüz kenarlara, şuralara tik atarak her gün işte yapıp yapmadığımı takip etmek istedim. Böyle bir tracker hazırladım kendime. Bunu böyle panoma astım. Bunun amacını söylüyorum size. Ben bunu geçen senelerde çok uyguluyordum. Geçen seneki vloglarımda belki görmüşsünüzdür. Bu şekilde küçük küçük basit basit alışkanlıklarımı haftalık bir şekilde yani küçük küçük yapmak istediğim şeyleri haftalık alışkanlıklara dönüştürüyorum. Ve bir hafta boyunca bunları yaparsam kendime bir ödül koyuyorum. Şu an ödül olarak spor kıyafet koymuşum kendime. Çünkü short tight'lardan almak istiyorum böyle spor için. Dedim ki bari kendime ödül olsun. Yani bir hafta boyunca bunları yapamazsam ben eğer, yani hepsini yapamazsam o zaman kendime o ödülü almıyorum ve öbür hafta tekrar başlıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ben buraya çok basit şeyler yazdım. Yoga, erken kalkma ve kitap okuma. Çünkü çok küçük küçük başlayıp daha sonra üstüne inşa edebileceğiniz şeyler, alışkanlıklar bana sorarsanız ve böylelikle daha rahat olur diye düşündüm. Her neyse, bugün erken kalkmayı başardım. Dersim vardı zaten sabah ama yarın bir tık daha erken kalkmak istiyorum. Bu arada kendime yine şey koymadım. Mesela kitap oku koydum ama atıyorum işte 50 sayfa oku, 20 sayfa oku gibi bir şey koymadım. Amaç benim bu hafta her gün kitabı elime almam, kitabı açma alışkanlığımı tekrar kazanmam. Çünkü kitap okumayı ne kadar seviyor olsam da o kadar yoğunluk oluyor ki gün içerisinde sanki o alışkanlığımı kaybettiğimden beri hiç vakit ayıramıyorum gibi düşündüğüm için kitap okumayı koydum. Yogaya kaç zamandır geri döneceğim deyip asla geri dönmüyorum. O yüzden yogayı koydum ve erken kalkma. Bu ara biraz erken kalkma problemlerim var arkadaşlar. Bunu aşmak istiyorum. Çünkü erken kalkan yol alır biliyorsunuz ki. Böyle yani, o yüzden şimdi güzel bir yoga yapalım sizinle. Yogadan sonra da muhtemelen birazcık ders çalışırım. Ondan sonra erken yatmak istiyorum. Çünkü sabah erkenden kalkıp spor salonuna gitmek istiyorum. Ve yarınımı da vloglamak istiyorum. Daha video yüklemem lazım benim birazdan.
Arkadaşlar, hastanedeyiz. Bak bakayım. <laughs> Bir de böyle gör bizi. We are at hospital. We are not satisfied with the... <laughs> Hiç tatmin olduğumuz bir hastane günü değil. Sadece bir tane hasta gördük arkadaşlar. O da neydi? Ne denir Türkçesine? Yani hemiplegia. Yani adamın vücudunun yarısı inme inmek mi? Nedir o? Vücudunun yarısını hareket ettiremiyor adam. Türkçesini bilmiyorum arkadaşlar. Sadece terimi biliyorum. Şuraya yazarım. Bir tane hasta gördük, o kadar. Şimdi eve gidiyoruz. Yani korona bizi bitirdi.